Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisidir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şahitlik ederim ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir.